Dünyanın en sıcak iklimlerinden birinde milyonlarca minik mühendis yüzyıllar boyunca ayakta kalan yapılar inşa etti. Termit tepeleri. Brezilya'nın kuzeydoğusundaki Caatinga Ormanı'nda yaklaşık dört bin yıldır var olan iki yüz milyon termit tepesi bugün uzaydan bile görülebiliyor. Ortalama bir termit tepesi yaklaşık iki buçuk metre yüksekliğe ve dokuz metre genişliğe sahiptir. iki buçuk metre yükseklik bir katlı ev yüksekliğine, dokuz metre genişlik ise ortalama bir şehir otobüsünün uzunluğuna eşdeğerdir. Toplamda iki yüz milyon termit tepesi ise Büyük Britanya büyüklüğünde bir alanı kaplamaktadır. Bu dev yapılar on kilometre küp toprak taşınarak inşa edilmiştir. İnanılması zor olsa da taşınan toprak hacmi yaklaşık dört bin Giza piramidi inşa etmeye yetecek kadar büyüktür. Peki bu devasa mühendislik harikalarını kimler inşa ediyor? İşçi termitler. Koloninin en çalışkan bireyleri olan işçi termitler tükürükleriyle toprağa karıştırarak bu dev yapıları inşa ediyorlar. Her birey küçük bir parça taşırken birlikte milyonlarca yıllık dayanıklı yapılar ortaya çıkarıyorlar. Asker termitler koloniyi koruyor, kraliçe ve kral termitlerse koloninin devamlılığını sağlıyor. Termit tepeleri sadece devasa boyutlarıyla değil, aynı zamanda inanılmaz işlevsel olmasıyla da büyük bir hayranlık uyandırıyor. İçlerinde özenle tasarlanmış hava tünelleri, nem odaları ve ısı düzenleyici bölmeler bulunuyor. Dış ortam sıcaklığı kırk dereceyi aşarken tepe içindeki sıcaklık yirmi sekiz ila otuz derece arasında sabit kalıyor. Peki bu nasıl mümkün oluyor? Termit tepelerinin gözenekli dış duvarları sayesinde içeride biriken sıcak hava tüneller boyunca yükselerek dışarı atılıyor. Bu doğal hava değişimi içeride aşırı ısı birikmesini engelliyor ve sabit bir sıcaklık dengesi sağlıyor. Ancak termitlerin mühendisliği sadece havalandırmayla sınırlı değil. Termitler tükürük, çamur ve organik liflerden oluşan özel bir karışımla kendi biyobetonlarını üretirler. Bu malzeme hem mükemmel bir ısı yalıtımı sağlar hem de içerideki nem seviyesini dengeler. Kısaca termit yuvasına girmek, yaz sıcağında klima açık bir alışveriş merkezine adım atmak gibi bir rahatlık sağlar. Termitler hiçbir elektrik veya dış enerji kaynağı kullanmadan sadece çevredeki doğal kaynakları kullanarak binlerce yıldır ayakta kalan yapılar üretiyorlar. Bu, modern sürdürülebilir mimari için müthiş bir ilham kaynağı. Doğa bize yalnızca hayran olunacak güzellikler sunmuyor, aynı zamanda çözüm de sunuyor. Siz de doğanın milyonlarca yıldır geliştirdiği kusursuz çözümlerden ilham almak istiyorsanız, Mega Yalıtım Çözümleri YouTube kanalımıza abone olmayı ve yeni videolarımız için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.